Sayın Başkanım, kıymetli Briç Kulübü üyeleri, rahmetli Şevki Bey'in sevgili eşi, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Samsun Briç Kulübü'nde sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Şöyle bir belediye başkanı profili asla olmayacağım. Gerek bireysel gerek takım sporlarında başarılı olmuş insanları basının önünde birer çeyrek altınla uğurlamak yerine sporu ve sporcuyu destekleyecek her anlamda, tesisleşme anlamında, beslenme anlamında, tabii tabii e, mentörlük anlamında, psikolojik destek anlamında Samsun'da çok ihtiyaç var. Gerçekten çok ihtiyaç var. En önemli şey ben yaptım oldu anlayışı, halka rağmen dayatma anlayışı asla olmayacak. Bir konu tartışıyorsak bu bu çatı altındaki insanları ilgilendiriyorsa o çatı altındaki insanların mutlaka fikrini alacağız. E, meslek odaları, sivil toplum kuruluşları, sendikalar, demokratik kitle örgütleri, sosyal dernekler, katılımcı bir belediyecilik sözü veriyorum. Bu konuda bütün gücümüzle, enerjimizle çalışacağız. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.